Üstünlük.
PKK'nın fesih kararını olumlu karşılayan İran, yeni süreçte terör örgütünün İran kolu PJAK'ı mercek altına aldı ve yarı resmi haber ajansı Tasnim'deki analizde ise PKK'nın dağılmasıyla birlikte PJAK'ın da zayıflayacağı belirtildi.
PKK'nın silah bırakması ve aslında sona erdiğini duyurması haberini memnuniyetle karşıladık.
PKK'nın fesih kararı sonrası PYD'nin pozisyonu tartışılırken terör örgütünün İran kolu PJAK'ın durumu hakkında da soru işaretleri gündeme geldi. Örgütün geleceği Tahran'daki güvenlik bürokrasisinin gündeminde. Konuyla ilgili İran Devrim Muhafızları Ordusu'na yakınlığıyla bilinen yarı resmi haber ajansı Tasnim'de bir analiz yayımlandı. Yazıda PJAK Eş Genel Başkanı Emir Kerimi'nin Kandil'in aldığı fesih kararının sadece PKK'yı bağladığını iddia eden açıklamasına dikkat çekildi.
Ne kendimizi feshediyoruz ne de silah bırakıyoruz. Bu karar tamamen şeffaf bir şekilde ilan ediliyor ki herkes açık bir yanıt alsın.
Tasnim'deki yazıda PJAK'tan gelen bu açıklamanın İran'a karşı faaliyet yürütme konusundaki tavrını gösterdiği belirtildi. PJAK'ın her ne kadar savaş koşullarını sürdürmek istese de PKK'nın dağılmasıyla birlikte zayıflayacağına işaret edildi. Bu zayıflamanın eleman toplama, askeri yetenek, lojistik ve ideolojik gibi açılardan olacağı kaydedildi. Ki endişeye de dikkat çekilen analizde bunlardan birinin PKK'nın bazı silah ve kadrolarını PJAK'a kaydırabileceği oldu. Diğerinin ise ABD ile İsrail'in PJAK'ı besleyerek tekrar güçlendirmesi ve terör operasyonları yürütmesi ihtimali olarak tarif edildi. Bu tablo karşısında PJAK'ın gelecekte tehdit olmasını engellemek için İran'ın Türkiye ile diplomatik işbirliği yoluna gidebileceği ifade edildi. İran'ın Türkiye'nin de yaptığı gibi takip ve baskı yoluyla terör örgütünün kökünü tamamen kazıması gerektiği aktarıldı. Aynı zamanda örgütün silahsızlandırılması konusunda Erbil ve Bağdat'ın da kendi rol ve sorumluluklarını yerine getirmesi gerektiği vurgulandı.
Evet, şimdi.